Hi guys, ben buluşmaya gidiyorum. Böyle çıkır çıkır giyindim. Abi elli saat şu gömleği aradım, çıldırdım. Ne biliyor musun? Başka kıyafetim var ama yok, bunu giyeceğim. Çünkü ben bunu kafamı böyle kokladım ya. on saat uğraştım ya. <laughs> Evet arkadaşlar, aramdaki faciadan sonra vlogların özlenen yüzü geldi.
Arkadaşlar tatlıyı çok bekliyoruz.
Arkadaşlar biz buraya geldik ama e, bizim şansımıza elektrikler, şarteller gitti.
Sağ ol hayatım, teşekkür ederim.
Şarteller gidince biz tatlımız geçe kaldı. Yarım saatte oturuyoruz. Şimdi yarım saat falan daha bekleyeceğiz büyük ihtimalle.
Hayır deme öyle.
So sad.
Şu adamı bizim şeye <laughs> benzettim. Abi saçım bu ne ya? Arkadaşlar okul açılmasın. Okula gidemeyeceğim.
Gizem yalnız bıraktı beni.
Hayır yalnız bırakmadı.
Benimle gelmedi. Bu yıl Gizemsiz okuyacağım.
Ne yapayım, yüzde yüz zam yaptılar amına koyduklarım. Bari adam. Okumayın arkadaşlar, okumayın.
Çok pahalı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bildiğin yani lise orta ortaokuldan bile daha pahalı, üniversite daha pahalı yani. Bir de yemesi içmesi yolu cartı curtu kanka.
üç yüz, dört yüz, beş yüz.
Melek gibi değil bu arada.
Asla değil bu arada. Bu ne abi? Burada bir sürü çikolata olması lazım.
Bu tadı yiyeceğiz şimdi. Tadına bakacağız.
Hello, mübarek.
üç lira fark oynuyordu size. üç liraya basamadım, yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Sonra ne bek...
Hi guys, biz bugün Rabia'nın zoruyla sahile gidiyoruz.
Ya zar zor hava aldırmaya çalışıyorum yani.
Ya ben çalışan bir insanım, tamam mı? Hem çalışıp hem gezemem. İkisini aynı anda yapamıyorum. Arkadaşlar <laughs> çok... Ne dedi? Ee, çocuğun biriyle kaçtı, tamam mı? Çocuk geri geri şey yapıyor bisiklette. Bu da dedi ki zincirin atı Angut dedi. Çocuk döndü dedi ki Angut ne abla ya, ayıp ettin falan filan. Sonra konuşmaya başladık. Biz bir şey konuştuk dedik işte nerede oturuyorsun falan, biz siz hiç görme falan. Çocuk çocuk döndü böyle yaptı. Sen benim soyadımı biliyor musun dedi. Ne dedik? Akgün. Dedi.
Döndü gitti çocuk hiçbir yere be. O kadar korktuk ki anlatamam.
Abi lütfen bana bir şey yapma. Bana zarar verme.
Şimdi biz uyuyamayacağız.
Akgün.
Ne yaptı o şimdi? Biz uyuyamayacağız.
Akgün.
Tehlikedeyiz.
Hi guys. Bugün şöyle koyayım bir saniye. Bugün kim geliyor? Zümrel geliyor ve şu an saatlerimiz sekiz kırk dört. Canım sıkıldığı için erkenden hazırlandım. Ya ne kadar hızlı geçti ya. Ne ara geçti bilmiyorum ama yani <laughs> dövmeyi özledim.
Ve istediğim şeyleri de aldı. Normal dokuzda uçağa bineceklerdi. Ay, pardon dokuzda ineceklerdi. Geç binmişler. dokuz buçukta ineceklermiş. Daha doğrusu onda ineceklermiş. Biz dokuz buçukta çıkacağız. Onları almaya gideceğim. İşte. Of. Ben niye bu kadar mutluyum? Bu arada böyle gözüme bakın o kadar kötüyüm ki. Tansiyonum şu an sekize beş. Saatlerdir yükselmiyor. Yükselmesini bekliyorum. Hani her an bayılıp kalabilirim. Ama bu bizi durdurur mu? Asla. Şimdi Zümrel gör. Senin için, senin için neleri göze alıp geliyorum gör. Bu arada, bu arada arkadaşlar şarkı... Ah, what? Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Saçımın boyuna bakın ama ne kadar hızlı uzadı. Ay kestirdiğimde ne ağlamıştım. Ama bakın şimdiki boyuna bakın. Tamam mı bakın. Kesmeden önceki, kestirdikten sonraki halini koyuyorum fotoğrafını. Ve ben bunu kestireli kaç olduğunu bilmiyorum. Onu da buraya koyuyorum. Yani I love that man. That's my sweet man. E, Zümrel nerede? <laughs> Zümrel gelemedi.
Kitlemiş kıza bavulları.
Gerçekten Zümrel yok. Aha, <laughs> gel. Çok mutlusunuz.
Oha ne oluyor?
Oha.
Ay çok Zührenaz'la onu konuşuyoruz. Daha dün gibi bırakmıştık. O da güzeldi.
<laughs> Öyleyim ya, şımarıyorum. Kamera açınca şımarıyorum. Yazın hava ama gibi yanıyor. Benim çıkacağım bir benim çıkacağım gün hava soğuk, yağmurlu. Kanka ne yaparım? Götüme vura vura kaçarım yani.
Kanka ben altıma işerim.
Evet arkadaşlar biz buluştuk. İkimiz de farklı buluşmadaydık. Birleştik, eve dönüyoruz. Neyse. Bu la bu bu değil.
Arkadaşlar çişim var. Çok çişim var.
Bu bazucu.
Allah belamı versin altıma işeyeceğim.
Kanka bunu koyayım mı?
Ne? Koy oğlum şişim var arkadaşlar.
Bu kısmı.
Duyuruyorum.
Yemek yemeye gideceğiz tamam mı? Bak altıda çıkacaktık. Saat altı kırk sekiz yedi oldu. Zümrel'i bekliyorum. Zümrel ne yapıyor biliyor musunuz? E gideyim. Bu arada böyleyim ben. Bak ben bakın.
Beğenmedin mi?
Aa.
Neden?
Arkadaşlar Zümrel Elf'ten böyle bir
on yedi değil mi?
Ya muhtemelen
şey
Ama
hep yirmi yaş.
almış.
yirmi desen de şaşırmam. Şaşırmam. Yani seni tanımasam şu halinle yirmi deseler hiç şaşırmam. Ama makyajsız halinle yirmi deseler çok şaşırırım. Derim on beş falan.
Baba.
Yani güzelmiş.
Yaşını gösteriyorsun.
Keşke ben de alsaymışsın.
Ya ben onu da almak için aldım son gün alışverişlerimde.
Bu arada bu çok güzel. Bunu alalı, bakın bunu alalı neredeyse bir yıl oldu. Sadece highlighter bu kadar gitti. Ama vermem.
Allık da vereyim mi?
Yine çok güzel şeyler alıyorum.
Geçiyor mudur buradan?
Maybe I bust it down, Tatiana, bust it down, Tatiana. Lost my mind.
Oh my god. Baktı baktı girdi.
Yok hayır.
Ben de
Ben dedim yok zannettim o, odur odur.
hayır, anne ben dedi ki sarışın dedi.
Yok yok.
Ben dedim ki olur o zaman.
Bak şu saksılı açık balkon. Biz ne zaman gitmiştik hatırlıyor musun?
Yedik ya. Nasıl ben çok yedim. Sindiremedim bir türlü.
Ben hiçbir şey yemedim.
Benim midem bulanıyor arkadaşlar.
Of vallahi benim de. Kanka bu flash ne? Bak. Bak aşkım bak. Aşkım. Hı? Hı?
Gıcıksın ha. Meme oturuyor ha.
Baksana direkt kafasını elime koyuyor.
Meme oturuyor.
Ya ben senin kadar hayatımda uysal bir kedi görmedim ya. Uysal bir kedi görmedim ya. Uysal bir kedi görmedim.
Tabii Boncuk da böyleydi.
Siz ne yapıyorsunuz? Ha?
Sen çok tüy dökmeye başlamışsın.
Vlog.
Vlog.
Selam de.
Selam, ben Züzü'nün annesiyim.
<laughs>